Aman. <laughs> Oğlum daha götünüz göbeğiniz inmemiş lan. Daha hep şiş duruyor oğlum. He? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bismillah gel. Gel gel gel. Gel. Gel gel. Gel. Abo. Sizin için ne hazırladım bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ne hazırladım? Ver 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 ver. Gel. Ver ver. <laughs> Mama yiyeceksin, hadi ye. Ha, ekmek. İki tane daha garip var. Biraz fazla bırakıyorum arkadaşlar. Bunlar yedikten sonra. Bismillah. Bugün cumartesi. Güneş var. Hava çok soğuk ama. Ben çok erken kalkıyorum ama çıkamıyorum. Çok fazla soğuk vardı. Hani çıkmak ben önemli değil. Hani bunlar da beni görecek, çıkacak, koşup gelecek. Bunlar da üşüyecek. Yine Bismillah dedik, çıktık. <laughs> Akşama kadar Allah izin verirse ne dağıtabilirsek. Heh, gel. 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 İki tane daha geliyor. Ben dün o karşıdaki bir evde yoldan o yukarıya doğru çıkan bir can gördüm. O yüzden onun peşinden gittim. Geri geldim ki o iki tane garibi gördüm. Bir tanesi daha düşkündü. <laughs> Evleri de güzel. Burası gölge dulda olduğu için demek ki görmüyorlar, almıyorlar çok şükür. Biz kulübeleri yaptırıyoruz. Hani alınca da üzülüyoruz. Bir korkuyla geliyoruz. Yaptığım iş zor be. Hani hem insanlarla uğraş. Söylenecek çok şey vardı işte. Rabbim görüyor. Heh, heh, heh. Seçiyoruz mu lan? Buraya biraz fazla bırakıyorum ki şey. <laughs> Geliyor. Bizim süvari geliyor.
Oo. Yavrumun bu saate kalır mı insan? Bu saate kalır mı? Saat kaç biliyor musun sen? Herhalde saat 9'a geliyor arkadaşlar. O da diyor sen niye bu saate kaldın? Doğru, o da haklı.